Evet, Samsung Smart yazısı yazdı. Gitti. Hiçbir şeyi ellemiyoruz. Kumanda vesaire. Hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Tekrar bir açılış deneyecek. Evet, bu şekilde. Açılış deniyor, kapanıyor. Açılış deniyor, kapanıyor. Ve bir türlü açılmıyor. Nedir bunun arızası? Hadi bakalım. Bir daha bakalım. Evet. Bu kadar. Evet, model numarası Samsung UE40D 5000. Evet dostlarım, şimdi enerji vereceğim. Besleme kartından anakarta giden fişi çektim. Hop, açtı. Gördünüz mü? Demek ki anakart ne yapıyor? Açmıyor. Anakart kilitliyor. Bilgisayar gibi düşünün. Windows yüklü değilse ne yapar? Anakart açmaz dostlarım. Anakart açmazsa televizyonda çalışmaz. Yani işletim sistemini görmüyor gibi düşünün. Windows XP kurulu gibi düşünün. Ama çökmüş gibi düşünün. <laughs> Evet, Windows XP'si çökmüş bunun. Evet dostlarım, bunun anakartının yazılımı çökmüş. Bunun yazılımı da USB'den atamıyoruz. Çünkü zaten televizyon açılmıyor. Ne yapacağız? MMC dediğimiz bu flaşı yazacağız dostlarım. Nasıl yazacağız? Çok ince bir işçilik istiyor. Hadi bakalım, uğraşacağız. İnşallah kurtaracağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet dostlarım, RT800H cihazımıza taktık. Burada. Burada. <laughs> RT809H cihazımıza taktık burada. Hazır. Çay hazır. Bu olmazsa olmaz biliyorsunuz. Evet, buradan Smart ID dediğimizde Nand Flash OK diyoruz. Çipimizin okumasını bekliyoruz. Çipimiz okundu. Evet, Samsung'un model numarasına kadar, parametre numarasına kadar gösterdi. Evet. Write diyoruz.
Masa üstünde TV yazılımlarım var. UE40D. Evet. Yükleme başladı. Yazılımımız yüklendi. %100. Alalım. Evet dostlarım, güzelce lehimlerimizi de yaptık. Şimdi test aşamasına geldik. Temizliğimizi de yaptık tinerle yine. Testimizi yapalım dostlarım. Sonra toplayalım. Anakartımızı takalım. Testimizi yapalım şimdi. Evet.
Arkadaş onu yarı bölersek seni bırakırım. Yoksa değil. İmkanım verir.
Enerjimizi verdik.
Ne kadar yarı?
Şimdi bakalım.
Kulaklık da 30 lira.
Evet.
Kulaklık da vereyim mi? Toplam 60 yapayım.
Görüntümüz geldi.
Kulaklık da dinleyelim.
Şöyle yapalım. Fişi çekelim.
Anlamadım.
Bir daha takalım.
Kulağım işitmiyor, kulaklıkta şey yapalım.
Evet.
Kulaklığı da geri getirme diyorum.
Yok, getirmem kulaklığı.
Şu an televizyonumuz ters, yanlış anlaşılma olmasın.
Kulaklık zaten lazım. Yalnız bu şeyi inşallah evde vardır.
Evet, sinyal yok. Kablosunu kontrol edin yazımız geldi. Dostlarım nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Bugünkü videomuzda Samsung marka bir LED TV'nin Samsung Smart yazısı ekrana gelip tekrar kapanıp tekrar Samsung Smart yazısı ekrana gelip tekrar kapanıp ve bu olayı tekrarladığını görmüş olduk. Ve bu olayın tamamen anakarttan kaynaklandığını ve anakartın üzerinde bulunan NAND flash dediğimiz programlamaya ihtiyacı olan, yani bir anakartın işletim sistemine sahip olan flash bellek gibi de düşünebiliriz.
Bunun içerisinde bulunan yazılım çöktüğünden dolayı televizyonumuz smart yazısı açılıp kapanıyordu ve USB ile de yazılım yüklemesi imkansızdı. Ne yaptık dostlarım? Üzerindeki NAND flash'ı sökerek, lehimlerinden ayırarak bunun için kullanmış olduğumuz RT809H universal programlama cihazı, yani bir sürü soketi bulunan ve bir sürü ekipmanı bulunan programlama cihazıyla yine o televizyonun o modeline ait yazılımı temin ederek bu yazılımı içerisine yazdık ve tekrar flaşımızı anakartımızın üzerine lehimleyerek bu işlemi başarıyla gerçekleştirmiş olduk dostlarım. Yazılım teminini nereden yaptık bunu da söyleyeyim. Benim burada bir televizyoncu arkadaşım var, Cevdet Çakır Elektronik diye. Cevdet Ustam sağ olsun. Ondan rica ettim. Dosyayı bana gönderdi ve yazılımını yine bu şekilde tedarik etmiş olduk. Yazılımı internet sitesinde bazı forumlarda üye olarak yine işte teknik servis veya işte bu işi yaptığınızı beyan ederek yazılıma ulaşmak veya doğru yazılıma ulaşmak zor olabiliyor. Biraz zaman alabiliyor. O yüzden müşterilerimize ne yapıyoruz? 1-2 gün süre veriyoruz. Hani 1-2 gün, 3 gün içerisinde bu işlemi yapmamız için süre istiyoruz. Bu işlem başarısız olduğunda da anakartı değişmek gerekiyor. Ama anakart dediğim gibi üretilen, her zaman söylediğim aslında olay, üretemediğimiz bir ürün ve yurt dışından ithal olarak gelen bir ürün olduğu için genellikle ustalarımız, esnaf arkadaşlarımız, tamirci arkadaşlarımız öncelikle tamir yoluna giderler ve daha sonra eğer tamiri mümkün değilse, anakart çok tahrip olmuşsa veya arıza yapılamayacak şekilde ise anakart değişimi gerçekleşmiş olur dostlarım. Bazı videolar görüyoruz. İşte televizyonun anakartını mikrodalga fırına atarak işte 200 derecede ısıtan arkadaşlar oluyor. Dostlarım böyle işlemler yapmayın. Yani yapmanızı tavsiye etmiyorum. Öyle bir şey olsa elektronikçinin dükkanında bir tane mikrodalga fırın olur. İşte gelen kartı içine atar, ısıtır. Daha sonra o çok güzel takar, çalıştırır falan. Böyle bir şey yok dostlarım. Yani işlemci arızalarında BGA rework makinesi olan ustalarımızın yapması gereken işlemi anlık çözüm olarak işte fırına atarak o işlemcinin altındaki bacaklar az da olsa soğuk lehimden kaynaklandığı bazı arızalar oluyor. O arızayı işte giderebilmek için fırına atıyorlar, fırında ısıtıyorlar. Geçici bir çözüm olarak işte işlemciyi ısıtayım derken işte anakartın üzerindeki flaşa, entegreye veya bobine veya kondansatörlerin şişmesine bile, kurumasına bile sebep olur. O yüzden bu video bilgilendirici amaçlı çekmek istedim ve böyle bir arızayla karşılaştığımızda esnaf arkadaşlarımız, usta arkadaşlarımız nasıl bir yol izliyor bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Her zaman söylediğim gibi eğer elektrik, elektronik ürünlerde tamir, bilgi, beceri, teknik, ekipmanınız yok ise, ki bu bir ayıp değildir ki kesinlikle öyle değil. Çünkü herkesin bir mesleği vardır ve o meslek üzerinde kendisini ispatlamaya ve başarı elde etmeye çalışır insanlar.
O yüzden her zaman söylediğim gibi bu tarz arızalarla karşılaştığınızda çevrenizde bildiğiniz, güvendiğiniz ve pazarlığını yaparak anlaştığınız esnaf arkadaşlarınıza gitmenizi her zaman tavsiye ediyorum dostlarım. Ve bunu tavsiye ettiğimde bazı yorumlarda bazı arkadaşlar şöyle yazıyor. Okuyorum yorumları ama tartışmayı sevmediğim için çok zaman cevap vermek istemiyorum açıkçası. Şöyle diyor arkadaşlarımız, işte acı tecrübeler yaşamış olan yorumlarda belirten arkadaşlar var. Olabilir. Her insan acı tecrübeleri yaşayabiliyor. Her esnafla yaşayabilirsin. Ama bu tarz videolar çekip attığımızda bazı yorumlar görüyorum. İşte yorumlarda şey diyor, işte ustalar sahtekar olmuş, işte esnaf şöyle olmuş, televizyon tamirine götürdüm şöyle geldi başıma, şöyle oldu, böyle oldu. Ya tamam, eyvallah. Bunu analiz etmek, bunu görmek, yani kimin işini ahlakıyla düzgün yapabileceğini analiz etmek, görmek yine sizin elinizde. Yani yine senin elinde. Şimdi ustanın, esnafın sahtekarı var da bu ithamlarla karşılaşıyoruz. Hani müşterinin sahtekarı yok mu zannediyorsunuz? Müşterinin de gerçekten sahtekarı var. Yani ki usta onun yanında halt etmiş yani öyle sahtekarlıklar. En basit bir olay anlatayım size dostlarım. Hani iş açıklamaya varsın diye. Bir gün bir telefon geldi. YouTube'dan izledim sizi dedi. Bir bayan. Evim Zeytinburnu'nda dedi. Gidip televizyonumu alıp yapabilir misiniz? Ses var, görüntü yok arızası. Tabii ki efendim dedim. Konum atın. Konum attı. Gittim neyse. İki tane genç arkadaş açtı kapıyı ve televizyonu hazırlamışlar. Kapının önüne bıraktılar. Abi dediler buyur televizyon burada al. Ben de dedim ki kardeşim içeri girebilir miyiz? Abi işte Covid var, biz şöyleyiz böyleyiz. Tamam dedim, benim maskem var. Sadece bir prize takacağım. Işık süzmesi yapacağım. Ekranda görüntüyü göreceğim. Emin olacağım, daha sonra alacağım dedim. Hani herhangi bir kırık çatlak veya görüntü kaybı var mı ona bakacağım. Kimse elledi mi dedim. Ellemedi dediler. Tamam, fişe taktım abi televizyonu. Görüntü var mı diye baktım. Hiçbir görüntü yok. Yani ekran simsiyah, ledler yanmıyor belli ama görüntü de yok. Yani arkada resim yok. Hani ses var, güzel. Dedim ya bakın bu televizyona müdahale oldu mu? Abi yok olmadı. Vallahi olmadı şöyle böyle. İyi tamam dedim. Aldım televizyonu. Hemen bayanı aradım. Dedim abla böyle böyle. Televizyondan hiç görüntü alamadım. LED'ler yanmasa dahi ışık tuttuğumuzda görüntüyü görebiliyoruz. Resmi görebiliyoruz. Hani bir bakayım dedim, size haber vereceğim, döneceğim. Getirdim tezgaha, yatırdım abi. İçini açtım, bir baktım kofun bir tanesini koparmışlar. Yani panele giden o ince film gibi kağıt olan flexi koparmışlar ve üzerine bant çekmişler. Tekrar kapatmışlar. Allah'tan ben de videoya alıyorum. Çoğu yaptığım işi %80 şüphelendiğim işleri genellikle videoya alırım. Videoyu alırken de bir yandan da anlatıyorum. Abla bak işte burayı yırtmışlar, kesmişler, tekrar yapmışlar, bilginiz olsun diye. Gönderdim videoyu. Neyse televizyonumuzu söktük, ledlerini değiştirdik.
Görüntüyü aldık. Görüntü felaket, bir taraf yok böyle. Çünkü tamamen kof yırtılmış ve panelciye gitmesi gerekiyor ve panel makinesinde o kofun sökülüp tekrar yerine yeni kof takılması gerekiyor. Bunu video ile birlikte ablamıza gönderdik. Durumu izah ettik. Bunun açıldığını ve yırtıldığını söyledik. Ablamız ben çocuklarla görüşüp tekrar size döneceğim dedi ve 5 dakika sonra bize aradığında gerçekten çocukların akşam o genç arkadaşların akşam televizyonu açıp ya işte biz yapabilir miyiz diye müdahale ederken o kofu yırttıklarını ve anlaşılmasın diye yapıştırdıklarını bize söyledi. Şimdi demek istediğim dostlarım, bu saatten sonra televizyonu biz müdahale edemedik. Panel makinemiz olmadığı için panelciye götürdük ve 500-600 TL'de oraya ücret ödedik. Artı led ücreti ödedik. Yani 600 liralık 700 liralık bir tamir ücreti yerine 1000 lira 1200 lira bir tamir ücreti almak zorunda kaldık. Eğer ben orada içeriye girip televizyonu fişe takıp kontrol etmeseydim, o görüntüyü alamadığımı bilmeseydim ve şüphelenmeseydim, videoya da çekmemiş olsaydım, bana işin sonunda şu denecekti. Ustam, biz bunu sadece sana led arızası diye verdik. Sen de işte bize 700 TL ücret söyledin. Ama şimdi ledlerini değiştirdikten sonra bize ekstradan bir panel tamir fiyatı çıkarttın ve 700 TL daha istiyorsun. İşte 600 TL, 700 TL bir panel tamir ücreti istiyorsun. Ustam sen sahtekarsın herhalde diye iftiraya kurban gidecektik ki birkaç defa acı tecrübe yaşadık ve bu tecrübeler sayesinde o günkü televizyonu başarıyla sonuçlandırdık. Yani üstümüze iftira atılmadan <laughs> ya ne kadar komik değil mi ya? Ne kadar acı. Şöyle söyleyeyim dostlarım. Tereyağı satan adam var. İçerisine patates püresi katıyor. Öyle. Evinin kirasını 1500 liradan 3000 TL'ye çıkartan adam var. Yok mu? Var. Doktor var. Böbrek nakli yapıyor. Mafyaya çalışıyor. Öğretmen var. Akşama kadar öğrenci dövüyor, tokatlıyor. Mühendis var. Sırf müteahhitin gönlü olsun diye betonu eksik döktürüyor, demiri eksik yaptırıyor. Yapı denetim firmalarında çalışanlar var. Gidin bakın. Belediyede projeye uymadan inşaat nasıl onaylatılıyor, nasıl iskan alınıyor? Gidin bakın. Özürlü rampaları var. Bitmiş inşaatlara gidiyorlar. Özürlü rampaları böyle. Ben özürlü demiyorum. O insanlar özel insanlar. Sağlam adam çıkamaz o rampalardan. Buna onay veren mühendisler var. Zeytini siyaha boyayanlar var. Devlet kademesinde çalışan memurlar var. Akşam saat 5'te paydos etmesi gerekirken 4.30'da servis minibüsünün önünde bekleyen insanlar var. <laughs> Şimdi genelleme yaparak diyebilir miyiz? Bütün memurlar aynı, bütün doktorlar aynı, bütün mühendisler aynı, bütün müteahhitler aynı, bütün ustalar aynı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bir tek ustalar mı sahtekar yani? Veya bir tek esnaflar mı sahtekarlık yapıyor? Sahtekarlık yapmalarını tabii ki tasvip etmiyorum yani. Kesinlikle katılmıyorum.
Öncelikle çizgimiz, benim çizgim helal lokma kazanmak. Benim inancım gereği. Sen inanırsın, inanmazsın. Sen de insanlık gereği yapmak istemezsin. Sen de bunun adına ne koyarsın? İşte benim karakterim böyle, kişiliğim böyle dersin. Ama genelleme yaparak işte bütün ustalar böyle, ustalar şöyle yapıyor, siz böyle yapıyorsunuz diye ithamlarla karşılaştığımız yorumlar oluyor. Dostlarım, ben her zaman size söylüyorum. Biraz önce vermiş olduğum örneklerde genelleme yaparsak yanlışa düşmüş oluruz. O yüzden ne yapacağız? Mahallemizde bulamadık, semtimizin dışında bulamadık, bir eşin, bir akrabanın tavsiyesi üzerine ne yapacağız? Düzgün işini yapan ehlini bulacağız, ustayı bulacağız ve onun o işi yaptığına dair gidip orada pazarlığını yapacaksın. Anlaşacaksın. Hepsi bu. Kendin müdahale etmeyeceksin. Yani kalkıp da geçen gün bir tane cami imamı geldi. Televizyonunu getirmeden önce söküp ledlerini değişmeye çalışmış. Yine panele arıza, yani panele zarar vermiş koflarına. Yanımızda oturdu, çay ikram ettik. Buyurun hocam dedik, oturun, oturdu. Birlikte televizyonu söktük, ledlerini değiştirdik, güzelce taktık. Bir baktık, aa panelde hatalar var, çizgiler var. Hocam bu nasıl oldu falan. <laughs> Diyor yani ben gelmeden önce işte bir denedim baktım diyor zor. İşte panel yapışkanlı çıkmış, kaldıramamış paneli, alttan yapışkanlı. Daha fazla uğraşmayayım demiş, getirdi. Ya hocam dedim, yanlış anlama. Ben sana vakit namazında gelsem desem ki ya hocam çık bugün bu akşam namazını ben kıldırtırım. Yani sonuçta ayet okuyabiliyorum, işte bilgim var. Hani mikrofonun başına geçsem, arkama cemaati alsam, bugün de ben kıldıracağım desem olmaz da hani o imamın yerine geçemezsin. Yani olmaz. Kimse kabul etmez. Hani der ki olmaz yani. Ya kıldırabilirim, o potansiyel var bende ama olmaz be kardeşim ya. O oradaki hocamızın görevi. O kıldıracak yani. Ama yani sırf anlatmak istediğim hep bunlar. Hani bütün videolarımda da anlatmaya çalışıyorum. Hani teknik bilginiz, tecrübeniz, ekipmanınız yoksa daha fazla zarar veriyoruz hani elektronik ürünlere ve tamiri işte 1 liralıksa 2 lira oluyor dostlarım. Ve bu güzel videoyu da yine sizler için hazırladım. Bu açıklamaları da yapma gereği neden duydum? Bunları da izah ettiğimi, anlatmaya çalıştığımı inşallah düşünüyorum. Siz de anlayışla karşıladığınızı düşünüyorum. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar, saygılar ve sevgiler sunuyorum.